Bu hafızlık meselesine değindim mi abi? Şimdi bir tanesi var. İşte şeyi nedir o? Yazan kanunu okuyamayan, okuyamayan adam. Ondan sonra tarihçiyim diye ortalıkta gezip televizyonlarda Atatürk'ün cinsel hayatımı ha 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 diyen bir adam. Yani düşün, bunu diyen bir adam alim malim olamaz yani. Böyle bir şey söz konusu değil. Adam olmak lazım önce alim olmak için. Ondan sonra diyor ki hafız diploması var mı? Adamın elli altı fotoğraftan tesbihini silmişler. Ne hafız diploması? Bir. İki. Ee, o günün şartlarında Türkiye'de dört yaş, dört ay, dört günde o iki ailenin çocuğu olan birisinin Sübyan Mektebi'ne başlamamış olma ihtimali yok. Üç. E, bizim elimizde sözlü teyitler var. Diplomanın kendisi yok. Ama sözlü belki on tane teyit var yani. on tane e, var. E, dört, e, en önemlilerinden bir tanesi. Geçenlerde e, Cübbeli Ahmet Hoca da bunu söylüyor. E, cebinden parasını verip redaktesini yaptığı e, Kur'an tefsirini yayınlatıyor. Redaktesini yapıyor. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Ne hafızı? E, Bektaşilik ve Mevlevilik tekkelerinde e, ilim almış, sonra melami olmuş bir alim Mustafa Kemal Atatürk. İnsanları karşılaştırmam hiçbir zaman. Çok farklıdırlar. E, Atatürk çok özel yetişmiş, çok özel bir insandır. E, birbirlerinden çok önemli farkları vardır. Ama herkese şunu hatırlatmak istiyorum. Karşılaştırma yapanlara. Yani ben karşılaştırma yapmam ama birileri hem karşılaştırma yapıp kendileri karşılaştırma yaptıkları için bana diyorlar ki sen ikisini mi karşılaştırıyorsun? Bakın bu soruyu soruyorsanız karşılaştırıyorsunuz anlamına gelir. Ee, ondan sonra ama şunu hatırlatmak istiyorum. Biz bugün Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte yaşıyoruz bütün bu süreçleri. Yüz yıl uzaktan bakmakla birlikte yaşamak farklı şeyler. Ee, dolayısıyla yani o dışarının saldırısı manasında benim şeyimde bulunan, e, bilgisayarımda bulunan Kanada, İsveç gazetelerinin o gün Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili yazdıklarını bir getirsem görürsünüz ki bugünle hiç farkı yok. Dolayısıyla onun içinde yaşasak gitsek çok bambaşka her şey. Yani e, e, yine benzetmeden tamamen teşbih amaçlı söylüyorum. E, işte Efendimizin e, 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 zamanında e, nasıl sahabe olmak kolay bir şey değil, değil mi? Yani o gün, o zamanda, şimdi bunu buradan görüyoruz. Ama o gün Efendimiz gelmiş bir tebliğ yapıyor. O günün şartlarını, o insanların içinde birilerinin onun yanına gelmesi çok müthiş bir şey yani. Orada o, o yaşanırken. Değil mi? Ama sonra tabii ki artık bir şeyler birikiyor, öğreniyoruz biz. Ondan sonra veya insanlar birbirine aktarıyor. Neyse, daha meraklı olan araştırıyor falan. Ama o gün başka, oradan sonrası başka. Burada da aynı durum var. Şimdi biz bugün okuyoruz durumu. Hani hep de zaten öyle olmuyor mu? Herkes için de öyle oluyor. Yani mesela örnek veriyorum. Erbakan Hoca. Bugün karşı çıkan bile birçok insan diyor ki aa büyük adamdı. Ben mesela çok ilginç kitabımın arkasında şimdi olacak Asilkan'ın yazılan yorumlardan bir tanesiydi. Çok hoşuma gitmişti. Ee, işte bir cümleyle kitabı yorumlamış, sonra demiş ki yazarın değerini bugün bilelim. Şey, yazarın değerini ölmeden bilelim.
E, bunları şunun için söyledim. Hiç kimse birbiriyle karşılaştırılmaz. Ama bugün yaşanan e, bu yirmi bir yıllık süreçte e, Sayın Cumhurbaşkanımız aynen Türk devletinin başkomutanı gibi. Türk devletinin lideri nasıl olmalıysa samimiyetiyle e, ve e, dimdik duruşuyla e, hepimize önder olmuştur. O e, başını eğmemiştir. Dümdüz, dimdik yürümüştür ki biz de o sayede yürüyoruz. O olmasaydı biz nasıl yürüyecektik? Onun öyle yürüyebilmesi de çok kolay bir iş değildir. Yani altın onlar, üstün onlar, sağın onlar, solun onlar, bataklığın üzerinde bataklığın ürettik, ürettiği, bataklığa meraklı olan sineklerle beraber bir şeyleri yapmaya çalışıyorsun. Sağından solundan çıkıyorlar. Her gün belki seni e, e, kenara atabilmek, seni senin üzerinde ne planlar yapıyorlar en yakın gördüklerin bile. Ama sen orada dimdik duruyorsun. E, bunun bir belki Türk derin aklı tarafından da şeyidir. E, bir e, testidir. iki bin yedi e, muhtırası. iki bin sekiz Dolmabahçe. Ki e, Yaşar Büyükanıt'ın e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın o zaman başbakanken tarafından e, Devlet Şeref Madalyası alması da aslında teyit eder söylediğimiz şeyi. E, Türkiye'de ilk defa bir lider benim memurum bana muhtıra falan veremez dedi. Dimdik durdu. Derin akılda dedi ki ha, biz buna, bununla yürürüz yola. Yola yürünecek adam bu dediler. Öyledir. Ben de o yüzden yürüyorum onunla. Allah hamdolsun onunla e, e, aynı dönemde yaşamayı, onunla birlikte bu ordunun bir neferi olarak e, bu zor süreci aşıp evlatlarımıza daha adam gibi bir Türkiye bırakmayı bize nasip ediyor. E, Allah'ın izniyle bunu gerçekleştireceğiz. Bunu gerçekleştiren e, e, Genç Osman, Neslişah Sultan'ın söylemiyle söylüyorum. Genç Osman'ın, ikinci Mahmut Han'ın, üçüncü Selim Han'ın e, henüz gerçekleştiremediklerinin önemli kısmını e, Mustafa Kemal Atatürk gerçekleştirmişti. E, ondan sonra geri kalanını gerçekleştirerek kendi söylemiyle Cumhuriyet dönemiyle aynı mücadeleyi verdiğimiz bu dönemde bu sefer fırsatı kaçırmamamızı sağlayan Sayın Cumhurbaşkanı'dır. E, bunu e, bence herkes idrak etmeli. E, o söylediğim iki bin on üçteki cümle de zaten buna dairdi. Bugün idrak etmeyen de yarın idrak edecek. Bugün egosuyla o savaşın kendince tarafı olarak kendini gördüğü için idrak etmeyen de o gün rahatladığında böyle her şey herkes kenara çekildiğinde bunu idrak edecek. Çok net olarak söylüyorum. İlerleyen zamanda orada aştıklarımızı daha fazlasını hep birlikte öğreneceğiz. Daha da şaşıracağımız, neleri aştık da neler yaptık, onun daha fazlasını öğreneceğiz. Özellikle Akkuyu ile ilgili. Yani hakikaten işte bugün mesela dün Cumhurbaşkanımız işte şeyi söylüyor. Bin kilometreyi bulacak Tayfun.
Değil mi? beş yüz altmış bir iken ne söylemiştim? Hatırlasın herkes beş yüz altmış bir iken. Ya ne beş yüz altmış bir ya? Bunun şeyi yok, menzili yok. Türk devleti ihtiyaç duyduğu zaman ihtiyaç duyduğu kadar kilometre söylüyor. Bu cümleyi ettim mi? Ettim. Yani bunu ben tekrar söylüyorum bakın, hep bu cümleleri söylerken aman haşa kibre düşmek, ben ettim, o ben bildim falan diye söylemiyorum. Yani böyle bir şey varmış ki anlayabildik, öngörebildik. Bak o da geldi teyit etti yani. Anlamında söylüyorum. Sakın öyle anlaşılmasın. Herkes e, Türk devletinin bir planı var ve o planda yürüyoru artık kabullensin diye söylüyorum. E, nitekim hakikaten de beş yüz altmış bir dedim şu demek. Hani Atina şey uzaklığı, eski ismi Atina olan yerden atılıyor falan, şov yapıyor dedim Türk devleti ve dünyada bugün tartışılıyordu. Türk devletinin füzeleri dört yüzü aştı mı aşmadı mı? Ondan sonra S dört yüz e, hikaye mi değil mi onu konuşuyorlardı. E, Türk devleti diyor ki benim menzilim yok. beş yüz altmış bir o ne ya? altı yüz değil beş yüz değil demiştim çevremdekilere. Bakın yine geldik bugün. Şimdi bakalım ne gerekecek? iki bin, üç bin diye <laughs> ne zaman açıklayacağız? Ee, ki İsmail Demir Beyefendi füzeyle ilgili çok önemli müjdeler vereceğiz demişti. Henüz verilmedi. Ee, ondan sonra ki beş yüz altmış bir atılalı da bir sene olmadı. Yani düşünebiliyor musunuz yani? altı ayda bilmem şu kadar menzillere giden bir ülkeden bahsediyoruz. Daha durun, daha ne menziller görecek herkes. Boşuna söylemedik. Bu NATO fırtınayı kopartacak. Türk devletinin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanı tıp diyecek, duracaklar hepsi. Ee, Mustafa Kemal Atatürk eğer ölmese şunu biliyorum. Ee, bin dokuz yüz kırk üçte e, Osmanlı Türkçesi ve Arap alfabesini serbest bırakacak. Bunu Atilla İlhan da anlatıyor. Hatta Türkiye'de çok kimse bilmez. Milli Eğitim Şurası'na sürekli bunun teklifini yapan Atilla İlhan'dır. Ee, ondan sonra ama erken e, tabii işte ve beklenmedik zamanda öldürüp birçok şeyi de engelledikleri gibi bu durumu da engelliyorlar ki e, ezanla ilgili mesele de aynen böyledir. Mustafa Kemal'in Arapça ezan yasağı yoktur. Hiç olmamıştır. Türkçesini denemeye başlamıştır. Onda bile hata yaptığını kabul edip ben hata yaptım deyip bin dokuz yüz otuz ikide bundan vazgeçmiş. Ama birileri inatla devam ettirmiş. Hatta o öldükten sonra kanunla Arapçayı yasaklamışlardır. Arapça ezanı. İsmet İnönü'nün zararı var ümmete. Ve ümmete zararlı o algıladığımız ne varsa İsmet İnönü ile alakalı. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili değil. E işte aynı şekilde Nutuk. Yani o elli altı fotoğrafından tespihi silenler, Nutuk'ta ben bunu gördüm. yirmi cümleyi sekiz cümleye indirmişler. Yani keserken öyle başından sonundan kesme değil, içinden kesmişler. Dolayısıyla başka bir şey anlatıyor. Ee, Türkiye'de hep ne diyorum? Asilkan kitabında okuyacaksınız bunu. beş yüz yıllık iki kollu kıskaç. Yani e, Sultan Abdülhamit Han'ı indiren de, Erbakan Hoca'yı indiren de, Mustafa Kemal'in yirmi beş ve otuzdaki Demokrat Parti denemelerini sonunu getiren de aynı kıskaç. Birisi çıkıyor halkın içinden şeriat isteriz vesaire numarası yapıyor. Öbürü geliyor sözde onu indirirken milli adamı ya da milli projeyi durduruyor.
Bu kıskaç bir tarafı Mustafa Kemal'i bizden diye anlattı ki geçtiğimiz üç dört yıl önce Zülfü Livaneli dedi ki adam bizden değildi, biz bizden gibi anlattık. Bir taraf öyle anlattı. Mustafa Kemal'i batıcı diye anlattı. Kendi yaptıkları bir takım işleri Mustafa Kemal'in üzerine yıktı. Ondan sonra bir taraf da bunu fırsat bilerek Mustafa Kemal bak o Mustafa Kemal mason şu bu falan filan diye. Bakın eğer biz bu savaşı kaybetsek Allah korusun elli yıl sonra Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili söyleyeceklerinin aynalarını onun üzerine yüklediler. Yani bu e, gerçekten bilinçli olarak e, böyle yapıldı. İşte o, dolayısıyla o İsmet İnönü ve onun ağababaları aslında. Yani Kasım Gülek'e e, efendim e, Oğuz Bekat'a e, Mustafa Kemal'in zehirlendiğini ispatladığında, ispatlamaya doğru gittiğinde Kasım Gülek'e e, yazdığı mektupta Oğuz Bekatay'a ikimizi de mahveder. Biliyorsun istihbaratın ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni nasıl biliyorum ama hepsi elinde dediği adam İsmet İnönü. bin dokuz yüz yirmi beşte e, Şeyh Said konusunu çözen, bakın bu başka bir konu, lütfen araştırın, çözen diyorum. Şeyh Said bu ülkenin düşmanı değil. E, Atatürk'ün de değil. E, çözen. Ve bin dokuz yüz yirmi beşte ardından İngilizlerin Nasturi ayaklanması vesaire, ardından İngilizlere Mustafa Kemal savaş ilan edecek. E, istifa eden, rapor alan o paşaların e, tabi olduğu İsmet İnönü ve onun ağababaları. İşte onlar Nutuk'u nasıl, mesela Nutuk'taki bin dokuz yüz yirmi yedideki cümleyi yok ettiler. Bunu ilk defa Aytunç Altındal Hoca açıkladı. Bir ay sonra öldürüldü. Yani e, e, öldürülme süreci sürdü ve bir ayın sonunda öldü adam. E, ondan sonra bence Allah da kabul ederse şehit oldu. Ondan sonra ikinci defa Türkiye'de yazan ben oldum Asilkan e, kitabında. E, Allah bize nasip etti. Yani demek ki biz şeyi açtık ki öldürülmedik, bir şey olmadı. E, hatta kitabı yazıp bitirdiğimde büyük abilerime demiştim ki bana bir şey olursa bu kitabı yayınlamazsanız iki elim yakanızda kalır. Çünkü ben görevimi bitirdim. Yayınlandıktan sonra da kimse bana zaten bir şey yapmaz. Ama yayınlanmasın diye yapabilirler. Siz yayınlamazsanız iki elim yakanızda kalır demiştim. Orada Mustafa Kemal, e, bu hilafet konusunu uzun anlatırım bir gün ama orada Mustafa Kemal açıkça biz hilafeti kaldırmadık. Meclisin muhtesine çektik. E, çünkü bugün üç tane Müslüman devlet kaldı. Bakın Müslüman devlet diyor. Atatürk her yerde Türkiye Cumhuriyeti'ni Müslüman devlet olarak söyler. E, kaldı e, Afganistan, İran ve Türkiye. E, Müslüman devletler güçlenecekler, ayağa kalkacaklar, otuz kırk elli olacaklar. Eskisi gibi babadan oğula değil. Burada kimi eleştiriyor? Araboğlu'nu ve onun kurduğu sistemi. Kim Araboğlu? Ebu Suud. E, ve onun sistemini eleştiriyor. Aşağıdan yukarı bir temsil sistemiyle. Hilafeti, e, burada da hilafet diye kastettiği aslında imameti. E, ondan sonra yani yeni devleti değil, devlet burada Türk devleti olarak kuruluyor. İslam İşbirliği'nin bünyesindeki hilafeti tesis edecekler diye Mustafa Kemal açıklıyor. Bugün gerçekleşen, yapılıyor olan, hazırlanan proje onun anlattığı proje. Tabii ki onun kişisel projesi değil, devletin projesi. Ama bunu simgesel olarak e, Cumhurbaşkanımız da ne diye açıklıyor?
İslam'da güncelleme diyor. Yaklaşık bir buçuk sene sonra on Kasım'da Atatürk'ün ilim ve akıl mirasını takip edeceğiz diyor. Eşittir e, Yesevi, Hanefi, Maturidi anlayışa göre bir e, e, İslam fetva e, düzeneği oluşturacağız diyor. E, diyelim mesela bu bin dokuz yüz yirmi yedideki açıklaması yok Nutuk'un içinde. bin dokuz yüz yirmi dörtte e, Suriye, Irak, Türkiye İslam Konfederasyonu bahsini açıyor mecliste. Nutuk'ta yok. E, bin dokuz yüz otuz yedide bu bahsi tekrar açıyor. Artık yapmak üzere, gerçekleştirmek üzere. Muhatapları, Suriye ve Irak'taki muhatapları öldürülüyor Ankara'ya gelemeden. E, ondan sonra buna dair ifadeler var. Yani neler var? İşte o İslam'a dair bir de çok net olan İslam devleti diyor yani Türkiye için. Bakın birileri İslam devleti deyince bunu İslam şeriatıyla yönetilen devlet zannediyor. Çünkü onlar hala Osmanlı'yı İslam şeriatıyla yönetiliyordu zannediyorlar. Ee, ondan sonra veya Selçuklu'yu veya Peygamber Efendimizin devletini. İşte böyle bu iki kollu kıskaç, Emevik, Masonik dediğim benim böyle tabir ettiğim, bunları açabiliriz. Bu iki kollu kıskaç bizi kıskaca almış. Öyle bir kıskaca almış ki bir süre sonra bin sekiz yüz otuz sekiz kırk iki aralığından sonra e, biz neredeyse devlette yokuz. İnşallah e, oralarının detaylarına sonra gireriz ama inşallah e, Türk'ün Türk yurdundaki esareti son bulacak. Bu ülkedeki tek sorun olan Türk sorunu inşallah hallolmuş olacak, e, hallolacak e, ve e, Türk törek, töreyle yaşayan, Allah'ın emirleriyle yaşayan, yani adam gibi normlarla yaşayan, yani kurallarla yaşayan, saldım çayıra diye yaşamayan, özgürlük diye bir safsatanın ardına, ardına dizilmeyenler dünyayı yönettiğinde dünya e, bu pislik durumundan, bu insanlığın çarptığı duvardan geriye doğru dönecek inşallah.